Devleti, iktidarı. Ne yaparsan yap kardeşim. Yani demokrasiyi mahvet, naslara göre yönet, herkes iflas etsin. Emeklileri açlığa mahkum et, herkes perişan olsun. Her türlü haksızlığı, hukuksuzluğu yap, hiç kimse sesini çıkaramasın. Tarihi ve tabiatı yağmala, bütün oradan getirdiğin rantı kendi oligarşine naklet, hiç kimse hiçbir şey yapamasın. Sen hep ve daima iktidarsın. Lafı bitti. Bitti. Bugün itibariyle o laf artık bitmiştir ve o iktidarın değişebilir olduğu kanıtlanmıştır otuz bir Mart iki bin yirmi dört gecesinde.
Aynı zamanda büyük sermayenin sürekli yanında olan, halkı da dipsiz kuyuya e, sürükleyen bir iktidara herhalde verilmiş bir yanıt var. Ekonomik anlamda da.
Evet, hiç kes, kuşkusuz.
Evet. Mehmet Ali Güller?
Evet.
Ben Mehmet Ali Güler'e şunu da sormak istiyorum. Ee, işte o dipsiz kuyuya itenler dedik ya, başka kime ne mesaj verildi? Örneğin e, yine e, iddialardan bir tanesi Meral Akşener'in yeniden e, kurultaya gideceği ve bir daha aday olmayacağı yönünde. E, sizce bu seçimde e, kimler e, siyaset sahnesinden ayrılacak?
Evet. Sizin sorunuza yanıtla başlayayım. Bir kere emekliler başta olmak üzere A K P'nin bu naslı neoliberal ekonomi politikasının altında ezilen tüm yoksullar bugün hem iktidara bir siyasi fatura kestiler hem de bu iktidarın karşısında muhalefet yapamayan pek çok isme bir siyasi fatura ve emeklilik bileti kesmiş oldular. İlk izlenim tabii Akşener'in bir kurultay, kendisinin aday olmayacağı bir kurultaya gideceği şeklinde ama bunun devamı gelecektir. Hele de Millet İttifakı içerisindeki partilerin işte C H P'siz, yani lokomotifsiz, böyle rayın üzerinde bile kalamayan vagonlar olduğunun görüldüğü bir tabloda kuvvetle muhtemel başka emeklilik bileti almış siyasiler de olacak. Şimdi diğer yandan nedir bu seçimin sonuçları derseniz, kemikleştirilmeye çalışılan üç varsayımın üçü de çöktü. Nedir o varsayımlar? Birinci varsayım, işte C H P'nin oyu, hatta bunu genelleştirip solun oyu Türkiye'de yüzde yirmi beştir. Bunun üstüne çıkmaz şeklinde bir varsayım vardı.
Toplasan en fazla otuz. Hepsini toplasan otuz.
Bu varsayımın yanlışlığını kabul edenlerin yüzünden de C H P sürekli sağla ittifak yaparak bu varsayıma takılıp kalmıştı. Şimdi bakın, böyle bir ittifaksız tek başına girdi ama aslında içinde solun da olduğu geniş halk kitleleriyle, yoksullarla, ezilenlerle, emeklilerle geniş bir ittifak kurup yüzde ellilere varan oylar almış oldu. Dolayısıyla birinci varsayım çöktü. İkinci varsayım ne? Türkiye'de şöyle bir varsayım oluştu. yirmi bir yılın sonucu bu tabii. A K P yenilmez. A K P seçimle kesinlikle yenilmez diye bir varsayım vardı. Bu varsayım İstanbul seçimleriyle aslında iki bin on dokuzda kısmen Bir gedik açıldı bunda ama hala kitlenin önemli bir kısmı hayır A K P seçimle gitmez, yenilmez deniliyordu. Bu varsayım da bugün itibariyle tamamen çökmüş oldu. Üçüncü varsayım da şuydu, ya Türkiye burası, bizim vatandaşlarımız öyle ekonomiyle mekonomiyle sonuç değiştirmezler, ekonomi seçimleri etkilemez diye bir varsayım vardı. Onun da çöktüğü görüldü. Emekliler dediğim gibi bu, bu siyasi faturanın esas sahipleri emekliler ve onlarla birlikte diğer yoksul kesimler gittikçe e, asgari ücrete mahkum edilmiş çalışanlar ki dünyada yüzde ellinin üstüne <clears throat> çıkmış asgari ücretli sayısının olduğu neredeyse tek ülke durumundayız. Bu faturayı kesen kitlelerde esas itibariyle bunlardı. Şimdi tabii birinci sorunuza devamında şunu da söyleyeyim. Bakın Türkiye öyle ya da böyle son on dört yılda bir ikiliye mahkum kaldı. Ana muhalefet lideri Kılıçdaroğlu ve iktidar lideri Erdoğan. Bu ikili birlikte biri iktidar, biri ana muhalefet olarak on dört yıl götürdü. Şimdi bu ikiliye de Türkiye'nin mahkum olmadığı bugün itibariyle sonuçlanmış oldu. Her ikisi açısından da sonuçları var. Bir, bir kere Kılıçdaroğlu'nun kaldıysa eğer yeniden bir genel başkanlık e, hevesi, olasılığı o kalkmış oldu.
Umudu.
E, ikincisi Erdoğan'ın artık bir yeni anayasa üzerinden ölene kadar başkanlık diye formül edebileceğimiz bir hayali var. O da ortadan kalkmış oldu. Bu saatten sonra öyle bir yeni anayasa falan yapma durumu yok. Çünkü yeni anayasayı ancak ve ancak bir yerel seçimden çıkarabileceği bir siyasi güçle ısrar edip onu dayatabilecekti. Artık öyle bir gücü kalmamış oldu.
Parlamenter sisteme dönelim çağrısı gelir mi?
Şimdi onu bilemiyorum. Yani o çok olası olmayabilir. En azından Erdoğan elindeki gücü bu modelle kullanabildiği kadar kullanmak isteyecektir. Özellikle başka partilere gittiğini düşündüğü tarikat oylarını yeniden alacak bazı formülasyonların peşinde olacaktır. Ama ne yaparsa yapsın artık Türkiye toplamda bir değişime girmiş durumda ve bu üstelik yirmi bir yılın sonunda Erdoğan açısından Erdoğan'ın kucağında yeni bir meşruiyet sorunu da yarattı. Çünkü son seçimde dahil olmak üzere zaten hepsi böyle e, acabalı, insanların aklında kuşkuların olduğu seçim sonuçlarıydı. Dolayısıyla bir meşruiyet sorunu da artık olmuş olacak.
Teşekkürler. Hüsnü Mahalli, size dönsek, bu bir genel değerlendirme alsak artık bu saat itibarıyla sandıkların yüzde altmış altısının açıldığını görüyoruz. C H P'nin yüzde kırk dört nokta yetmiş sekiz, A K P'nin yüzde otuz sekiz, Yeniden Refah yüzde beş nokta altmış iki. Herhalde bu üzerinde durulması gereken.
En ilginç. Evet.
Ee, evet, DEM Parti yüzde beş nokta dört, M H P'de dört nokta kırk sekiz.
Üçüncü parti olmuş.
Tabii şunu da soralım. Biraz önce Mehmet Ali Güller e, emeklilik bileti alanlardan bahsetti. Bu seçimde e, önümüzdeki